Bugün Filistin için bir aradayız. Ne düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, bir dünya üzerinde yaşıyoruz ve bu dünyada hakim olmak isteyen bir güç var. Maalesef bu güç de e, Siyonizm ve bütün dünyaya hakim olmak istiyor ve e, Yahudiler Kudüs'ü kendilerinin başkenti olarak görüyorlar. Binlerce, milyonlarca insan şehit oluyor, öldürülüyor, katlediliyor. E, acımız büyük ama e, üzüntümüz büyük ama inşallah bunun sonu gelecektir. Sonu da çok yakındır diye düşünüyorum.
Oradaki Filistinli kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Tabii şu anda yaşanan büyük bir vahşet. Büyük bir vahşet ve aynı zamanda maalesef bir soykırımı durumuna dönüşmüş pozisyonda. Ee, bu ülkede ge- şey gerçekten bu dünyada bütün ülkelerin buna sahip çıkması lazım. Bütün dünyanın buna sahip çıkması lazım. Çünkü göz göre göre şu anda Filistin'de resmen bir soykırım yapıyor. İsrail işte Hamas'ın yapmış olduğu o e, saldırı girişimini bahane ederek maalesef böyle bir uygulamanın içerisinde gibi tüm ülkelerin e, Filistin'in yanında olması lazım. Filistinli e, kardeşlerimizin, kadınların, çocukların, yaşlıların, gençlerin yanında olması lazım ve bu zulme son verilmesi için de elden gelen gayreti göstermesi lazım.
E, öyle bir hale geldi ki düşünebiliyor musunuz? Bir avuç Hamas'ın karşısında bütün dünya, Amerika'sı, İngiltere'si, bütün Avrupa'sı, bütün Siyonistin arkasında. Yani adeta sanki üçüncü Dünya Savaşı'nın bir fitilini ateşlediler. Ama Allah'ın izniyle bizler Müslümanlar bir olursak Allah'ın izniyle onlar bize hiçbir şey yapamazlar. Onun için bizler inşallah bir olalım. Her zaman birbirimize destek olalım ve Gazze'nin yanında olalım. Müslümanlar olarak bir olmamız lazım. İnşallah bu beraberliğimiz, birlikteliğimiz bizi en kısa zamanda bu lanetli, bu peygamber katili Yahudileri, bu lanetli kavmi inşallah yerin dibine sokacak. Ama önemli olan bizim bir olmamız lazım.
Evet e, sevgili izleyenler, e, şimdi yanımızda Filistinli Dua var. Türkçesi e, biraz az, biraz bozuk. E, ondan dolayı da İngilizce çevirdiği bir kelimeyi ben kendisine anlatmaya çalışıyordum. E, Türkçe ama Türkçe konuşacak bizlerle. E, Dua, Filistinlisin sen. E, neler yaşanıyor orada ve İsrail'in bu uyguladığı zulümle ilgili neler söyleyeceksin?
Ben zaten bugün buraya geldim şey yani haklarımızı savunmak için, herkes buraya geldiği için teşekkürler.
Evet. Gel gel.
Yok şey.
Tamam. Duygulandı galiba kendisi. E, çünkü Filistin'i biz az önce konuşmamızda da ben e, öğrendiğim kadarıyla abisinin hala da Filistin'de olduğunu ve onlardan haber almanın e, çok zor olduğunu söylemişti bana Dua. Aynı zamanda oradaki zulmün de bitmesi için e, ve oradaki Gazze'deki halkın özgür kalabilmesi için e, Dileklerini iletmişti bizlere. O da bugünkü bu eyleme katıldı.
Tuna kardeşim, bugün Filistin'e destek vermek adına sizler de buradaydınız. Filistinli kardeşlerimiz için neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hepsine geçmiş olsun demek istiyorum. Başlarına gelen bu felaketten dolayı. Bütün Türkiye olarak e, yardımda bulunmaya çalışıyoruz her zaman olduğu gibi. En kısa zamanda toparlanmalarını diliyorum.